İyi Parti 5. yılını doldurdu. Kuruluşunun 5. yılı dolayısıyla Vilayet Meydanı'nda çelenk sunma töreni düzenlendi. Atatürk anıtına çelenk sunumu sonrası İl Başkanı Emine Edizgil bir konuşma yaptı. Bu seçimlerde birinci parti çıkmak zorundayız diyen Edizgil, biz bu ülkeye gerektiği demokrasiyi, adaleti getireceğiz ifadelerini kullandı.
Yaşarken bizim kutlama yapmamız doğru değildi. O nedenle burada küçük bir kutlama yapmak istedik. Bundan 5 yıl önce mert, cesur, samimi bir kadın çıktı, dedi ki ben bu ülkenin gidişatına, şunu vereyim ya ses çıkmıyor. Ben bu ülkenin gidişatına hayır diyeceğim. Ve iyi ki de çıktı. Biz neferler olarak da onu takip etmeye başladık. Ve 5 yıldır mücadelemizi sürdürüyoruz. İyi Parti hiç kolay kurulmadı dava arkadaşlarım. Öncelikle ne oldu? Sivas'ın ilçesinde çıkan mahkeme kararlarıyla engellenmeye çalışıldı. O yetmedi, mekanlar verilmedi. O yetmedi, mekanlardaki elektrikler kesildi. Fakat genel başkanımız ve sizler bu mücadeleden vazgeçtiniz mi? Hayır, vazgeçmediniz. O yüzden de bu yıla kadar büyüyerek biz geldik. Genel başkanımız gerçekten cesur, gerçekten dimdik duruyor. Biz de onun arkasında dimdik durarak yürüyeceğiz. Ve bu seçimlerde bizler birinci parti çıkmak zorundayız. Bu son seçimimiz. Lütfen bu ilin, Odunpazarı'nın, Tepebaşı'nın çalışmasıyla değil, hepimizin birlikte çalışmasıyla biz bu ülkeye gerektiği demokrasiyi, adaleti getireceğimize inanıyoruz. Genel başkanımız sonsuz çalışıyor. Biz de onun yanında çalışırsak inanın bu hiç de zor değil.